Ben Ezgi'yi çok özledim.
Ben de.
Ya bir hafta oldu gideli ama sanki var ya bir ay olmuş gibi ya.
Senin de aramaların hala dönmüyor değil mi?
Açmıyor. Teyzemle konuşuyoruz, iyi olduğunu söyledi ama ben ne bileyim. Ya Deniz, biz Ezgi'yi bu kadar kızdıracak ne yapmış olabiliriz ya? Başından beri o mantıklı olacağım, doğru adamı bulacağım, bana yardımcı olun, yanımda olun demedim. Biz yardım etmekten başka ne yaptık ona?
İyi de biz Serdar'ın Ezgi için doğru adam olduğuna nasıl karar verdik? Yani neye göre karar verdik ki? Biz Serdar'ı ne kadar tanıyoruz Cansu? Hı? Yani bir adamın harika bir kariyeri olması, mükemmel görünmesi ya da belki parası. Ya bunlar bir erkeği bir kadın için doğru adam yapar mı sence? Peki Ezgi'nin hissettikleri? Biz hiç Ezgi'ye sorduk mu? Sen Serdar'ı istiyor musun? Onu görünce elin ayağına dolanıyor mu? Kalbin çarpıyor mu dedik mi? Biz asıl hatayı burada yaptık Cansu. Yani Ezgi'nin Serdar'ı istemediğini içten içe bilmemize rağmen gittik Serdar'a yardım ettik.
Tamam. Tamam kabul. Hadi biz hatalıyız diyelim. Ya Ezgi? Canım, Ezgi'nin Özgür'e bakışlarını görmediğimi mi sanıyorsun? Ona neler hissettiğini anlamadığımı mı sanıyorsun? Hı? Onlar beraber olursa Ezgi çok üzülür.
Ama belki de çok mutlu olacaktı. Ya biz ona bu şansı vermedik ki. Bizim asıl yapmamız gereken onun yanında olmamız, ne istediğini sormamız gerekirken biz ona ne yapıp ne yapmamız gerektiğini söyledik. Bak hatırla, Levent konusunda bile sana kalbini dinlemeni söyledi. Ya bu kız bize bir şeyler anlatmaya çalışıyordu.
Biz onu duymadık bile Deniz.
Evet. Ezgi Özgür'e aşık oldu.
Bizden çekindiği için de bize bunu anlatamadı. Yok, bize kızmak da gerçekten haklı.
Evet ama sadece kızgın değil bence. Yani öyle olsaydı işi bırakıp gitmezdi.
Aa, evet doğru söylüyorsun. Özgür'ü de bırakıp gitti.
Ama neden?
Cansu merhaba. Evde misin? Eşyalarımı almam lazım da.
Evet canım evdeyim. Alo Deniz.
Ama vallahi Ezgi Hanım ha. Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Haydar, merhaba.
Ya nerelerdeydiniz? Yoksunuz bayağıdır. Annenizin yanında mıydınız? Neler oluyor hayatta?
Enerjini hiçbir şey kaybetmemişsin Haydar. Bursa'daydım, annemlerin yanında iş görüşmesine geldim. Şimdi izninle eve geçiyorum.
Hangi iş?
Görüşürüz Haydar, anlatırım sonra.
Nerede? Maaş ne kadar?
Ezgi Hanım geldi.
Umarım Ezgi bizi affedebilir.
Yani zaten planımızın işe yaraması için Ezgi'nin bizi affetmesi şart.
Sen Ozan'a mesaj attın mı Ezgi geliyor diye?
Attım attım. O da şimdi Özgür'ü ayarlayacak.
Hah, güzel. Ay umarım her şey yoluna girer.
Umarım girecek.
Ah! Geldi. Geldi, geldi.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Ay Allah. Canım, hoş geldin. Gel içeri.
Nasılsın?
İyi.
Ben senin geldiğini duyunca hemen atladım, ben de geldim.
Ne güzel. İyi yapmışsın.
Ezgi, canım. Şimdi sen bize kızmakta sonuna kadar haklısın. Biz senin duygularını, hislerini hiçe saydık. Senden çok özür dileriz Ezgi.
Yani biz dersimizi çok büyük aldık. Bir daha böyle bir şeyin asla yaşanmayacağına emin olabilirsin.
Yok, yok, yok. Bir daha böyle bir şey yok. Asla yok.
Yok. Bizi affedebilecek misin?
Bilmiyorum. Yani çok özlediğim için muhtemelen ederim. Çok özledim be. Ay. Yani her şey o kadar hızlı gelişti ki. Kadın bana hayırlı olsun diyene kadar ben mevzuyu anlayamadım.
<laughs> Ah kuzum çok sevindim. Hayırlı olsun ya.
Vallahi ben de çok sevindim. Hayırlı olsun. Yani bence gerçekten çok güzel olacak.
Ya biliyor musun ben de öyle hissediyorum. Sanki artık bundan sonra her şey çok güzel olacak gibi hissediyorum.
İnşallah her şey çok güzel olacak kuzum. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu hafta biraz böyle olaylı geçmedi mi?
Uf, hiç sorma.
Sen Bursa'ya gittin. Ben bu evde böyle yalnız başıma kaldım. Bu ev benim başıma başıma yıkıldı. Sonra sen döndün, iş buldun. O gece de Özgür.
<clears throat> Gıcık tuttu.
<clears throat> Merkür. Merkür diyorum. Merkür çok acayip ya. Bu retroya giriyor. Böyle bir ay diziliminde bir tuhaf geri gidiyor, bir ileri geliyor. Ben ne söylüyorum acaba?
Yani tatlım Cansu demek istiyor ki iyi ki geri döndün. İyi ki bizlesin. Çok özledik seni.
Ben de çok.
Kuzum, Sen yokken biz burada çok eksiyiz. Ne olur bundan sonra aramızda ne sorun olursa olsun konuşarak çözelim, olur mu?
Olur. Bana uyar.
Uy, yerim ben seni. Tamam o zaman. Ne yapıyoruz? Senin yeni işini ve tekrar eve dönüşünü kutlamak için yemeğe gidiyoruz.
Aa, olur.
Olur olur, bence şahane fikir.
Çıkalım yemeğe.
Çıkalım.
Eğlenelim. O zaman ben bir süre değiştireyim.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım hadi. Operasyonu başlatıyorum. Attım.
İyi tamam o zaman ben de gideyim bir üstümü değiştireyim.
Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.